Bir yandan asfalt oluyor.
Her fırsatta mahalleleri ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya gelen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Yunus Emre ilçesi Düzlen Mahallesi'ni ziyaret etti.
Sağ olasın. Merhaba.
Mahalle ziyaretinde Başkan Ergün ilk olarak Büyükşehir Belediyesi tarafından mezarlık girişinde yapılan taş parke döşeme çalışmasını inceledi.
Kolay gelsin arkadaşlar. Allah kuvvet versin.
Başkan Ergün'ün mahalleye gelmesiyle birlikte ise Düzlen'de adeta şölen havası yaşandı.
Sizleri seviyorlar. Selamünaleyküm.
Vatandaşlarla tek tek ilgilenen Başkan Ergün, mahalle halkıyla sohbet ederek taleplerini dinledi.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Başkan Ergün burada kadınlara yemeni, çocuklara da kırtasiye seti ve top hediye etti. Daha sonra mahalle kahvesinde vatandaşlara hitap eden Başkan Ergün, Büyükşehir Belediyesi'nin yapılanma süreci, hayata geçirdiği hizmetler ve önümüzdeki süreçte yapılacak çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
17 ay önce Büyükşehir seçimlerini geride bıraktık. Her şeyden önce bana oy vermiş vermemiş Allah hepinizden razı olsun. Bu makama layık olduk, seçildik. Biz de üzerimize düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Önce onu ifade edeyim. Tabii bu 16-17 aylık bir süreç bizim için biraz sıkıntılı ve sancılı bir süreçti. Çünkü ilk defa kurulan bir Büyükşehir Belediyesi, İlk defa kurulan MASKİ Genel Müdürlüğü.
Evet.
Sonuçta sadece merkezde 300 bin nüfusa 5 sene geçmişte hizmet götürürken bir anda 17 ilçede 1 milyon 400 bin nüfusa 900'e ulaşan eski adıyla köyü, yeni adıyla mahallelerimize ve 17 ilçeye, beldelerin hepsine artık hizmet etmek durumunda. Kanunen çıkarılan kanun gereği bu yetkilen görevlendirdik. Tabii öncelikle <clears throat> hizmet verecek olan birimlerin bütün ilçelerde konuşlandırılması lazım. Yani idare binanı kuracaksın, koordinasyon merkezini. Onun içinde ilgili müdürlüklerin bütün personellerin atamalarını yapacaksın. Şeflerine, çalışan taşeronuna kadar, müdürüne kadar teşkilat şemanı oluşturacaksın. Arkasından <clears throat> bu tabii hem büyükşehir hem de MASKİ bünyesinde oluyor. Bütün ilçelerdeki ve köylerdeki ulaşacağımız noktalardaki personel yapılandırmasını da geçtikten sonra bu sefer araç gereç hizmeti yapacağın birimlerin oluşturulmasıyla bu süreç geçirildi.
Ve bugün geldiğimiz noktada Allah'a çok şükür bu 15-16 aylık süre içerisinde hemen hemen bunun %100 olmasa bile %95'i bütün yapılandırma itibariyle bitti diyebiliriz. Eksik biter mi? Bitmez. Hizmet noktasında Büyükşehir bu yapılandırmayı sağladıktan sonra artık sahada neleri yapabilirizin planlamalarıyla tabii geçiştirdik. Ocak ayında, yani bu senenin yılbaşında biz bütün 17 ilçemizde birinci derece öncelikli, sıkıntılı olan, yolu çok bozuk olan, daha çok kullanılan yollar birinci tercih olarak belirlenerek, nüfus tabii baz alınarak ve yolların durumu da baz alınarak bir çalışma yaptık. 1600 kilometre stabilize asfalt, 200 kilometre de sıcak asfaltın yapılmasının ihalesine çıktık. Bu süreç Mart sonu Nisan sonuna kadar prosedür itibariyle Mart'ta Nisan'da netleşecekken Mayıs başında biz bu hizmetlere başlama noktasındaydık. Öyle bir düşünmüştük. Ancak ihaleye giren firmalardan bazılarının yapmış olduğu itiraz gereği Kamu İhale Kurumu birimine gidiliyor itirazlar. Onların incelemeleri, teknik incelemeleri, itirazların incelemeleri bizim 4 ayımıza mal oldu. Yani Mayıs ayı başında bu yapmamız gereken asfaltlar, bunda da bir hayır vardır diyoruz. Her şerde bir hayır vardır. Nasip geçtiğimiz haftaya kadar da neticelendi ve geçtiğimiz hafta itibariyle bu çalışmalarımıza başladık. Manisa'da şu anda 7 ilçenin 7 bölgesinde bu çalışmalar başladı. Dün ben Demirci'deydim. Orada start aldık. Burada da hayırlısıyla ki ben geldiğimde bitmişti yollarınız. Hayırlı olsun her şeyden önce. Güle güle kullanın. Ne diyeyim?
Sağ ol, sağ ol.
Tabii bunun tamamını bu kadar geride kalan 1,5-2 aylık kış şartlarına girdiğimizde 26-25 derecenin altına düştüğünde asfalt yapamıyorsunuz. Hava şartlarına bağlı bir olay. Sizler burada tabii şanslısınız. Daha yüksek mevkide olan yerlerden başladık ki daha geç zamanda alt ova yollarında sıcaklık daha fazla olması sebebiyle oralarda çalışabilelim diye önce yüksek köylerden başlandı. Ha ne kadarını yapacağız bu 2 ayda? 1000 kilometre mi olur, 1200 mü olur? Ama geri kalanlar da bunlar Nisan ayından sonra tekrar devam edecek. Yani bahara girdiğimizde.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden duyduğu memnuniyeti dile getiren mahalle muhtarı Ayhan Yorgancı ise şunları söyledi.
Başkanımızı aramızda görmekten gurur ve onur duyuyoruz. Yaptığı hizmetlerden dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Köyüm ve halkımız adına çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.